Evet arkadaşlar, öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Bu video birazcık üstüne konuşulmalı bir video olacak. Çünkü çek, video e, çektim fakat sesim tam istediğim gibi çıkmamış. Bu yüzden tekrar e, videonun üzerine konuşacağım. <clears throat> Öncelikle hani bu kadar uzun bir süredir video atmamamın sebebi gerçekten çok hastaydım ve daha sonrasında da sınavlarım geldi. Bu yüzden bu şekilde oldu. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoda e, Mackenzie için bir sim yaratacağız. Yani bir artık eş adayı, <laughs> artık yeni neslimizin e, babası olma adayı bir sim yaratıyoruz. <clears throat> Ben e, açıkçası direkt e, galeriden bir sim indirdim. Çok uğraşmadım yani. Sadece onun birkaç tane şeylerini değiştirdim. İndirdiğim simin e, hani indirdiğim kişi Miss Lollipop Sims. Biliyor musunuz bilmiyorum, yabancı bir e, streamer. Aynı zamanda YouTuber'da Sims videoları çekiyor. Çok da beğenerek izliyorum. Onun bir tane simini indirdim. Adını, soyadını hiçbir şekilde değiştirmedim. Sadece dediğim gibi birkaç tane işte kıyafet ve yani onda eklenen C C'lerin, bende olmayan C C'leri değiştirdim. Sadece hepsi bu kadar. Onun dışında e, karakteristik özelliklerini hiç değiştirmedim. Sadece dediğim gibi giyim, kuşam falan onları yapıyoruz. E, asıl büyük uzun konuşmayı yine aynı gün içerisinde atacağım. Yani gelecek olan e, Not So Berry Challenge'ın üçüncü bölümüyle devam edeceğim. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.